Bence Kurtlarla Koşan Kadınlar hem erkeklerin hem e, kadınların okuması gereken çok önemli kitaplardan biri. Böyle başlayınca biraz zor oluyor ilk başta da böyle of ne kadar akademik, ne kadar gıcık bir dili var bunun ya, ne zaman akacak diyorsun. Ama sonra böyle bir akmaya başlıyor. İlyada Destanı çok acayip. Bence hani e, din mitolojisi, yani mitolojinin tamamı falan onu anlamak anlamında ben çok seviyorum İlyada'yı. Bence Sabahattin Ali'nin hani yazdığı her şey çok güzel. Oğuz Atay'ın yazdığı her şey çok güzel. Başka ne bileyim Ahmet Hamdi aynı şekilde. Saatleri Ayarlama Enstitüsü e, çok sevdiğim romanlardan biri. Huzur aynı şekilde çok sevdiğim romanlardan biri. Ben biraz daha fark ettiyseniz romantik aksta ilerleyen birisiyim. <laughs> Zeki fakat romantik e, kitaplar ve yazarlar tercih ediyorum. Çünkü kendim öyle olmadığım için. E, ondan başka ne olabilir ya valla.
Sözlük okuyun. Özellikle şimdi ne yazık ki e, etimolojik kaynaklar çok az. Fakat var yani hani Nişanyan'ın sözlüğü var, onun dışında online olan sözlükler de var. Çok keyif alacağınıza eminim. Ben bu işe başladıktan sonra kelimelerin kökenlerine dair araştırmalar yapmaya başladım. O kadar ilginç hikayelerle karşılaşıyorsunuz ki bazen yani bir romanı okuduğunuzda karşılaşamayacağınız ilginçlikte kurgular, e, hikayeler karşınıza çıkabiliyor. Kurgu dedim çünkü bir kısmı <laughs> yalan olabilir yani. Muhtemelen yani güzel uydurulmuş hikayeler de olabilir onlar ama çok eğlenceli. Herkese tavsiye ederim, sözlük okuyunuz.
Çocukken okunmuş unutulmaz kitaplar. Moby Dick, Herman Melville. Sonra Pal Sokağı'nın Çocukları, Fadiş, Aziz Nesin'in kitapları. Bunlar ilkokulda bir, iki, üçte yani okuma yazma öğrenince okuduğum kitaplar. Japon halk masalları. Kemalettin Tuğcu vardı benim zamanında. Onları çok okurduk. Kemalettin Tuğcu'nun kitapları. Haksızlık yaparız Kemalettin Tuğcu'ya. Yani böyle çok şey yapmayız ama Andersen'in bütün masalları da insanı ağlatıyor yani. Andersen olunca çok değerli oluyor da Kemalettin Tuğcu olunca niye? Hiç anlayamadım.
Ama ben mesela şeyden çok Jules Verne. Benim mesela bu kadar geziyorsam herhalde çocukken ondan çok etkilendiğim için. Mesela Dünyanın Ucundaki Fener, ondan sonra Salamboy'du, bilmem ne bir, bir sürü şeyleri vardı. Balonla beş hafta, aynen seksen günde devre alem bilmem. Çok eğlenirdik onlarla ki onlar sayesinde ya mesela bundan dört sene önce Dünyanın Ucundaki Fener'i görmeye gittim motosikletle. E, Ushuaia'ya gittim. Onun da daha ucunda Dünyanın Ucundaki Fener işte şeyde Jules Verne'in kitabında geçen feneri gördüm yani. Sırf onun gazına gelerekten falan. Eğlenceliydi. Çocuk kitapları.
Okunması gereken kitaplar. Herkes kendi kitabını bulacak, öyle bir şey yok. Benim kitabımı niye okuyasınız, benim listemi?
İz bırakan kitap cümleleri.
Devrim vaktiyle bir ihtimaldi ve çok güzeldi.
Her mutlu evlilik birbirine benzer, mutsuz ailelerin farklı hikayeleri vardır. Bu Anna Karenina'nın giriş cümlesi.
Okunması gereken kitaplar çok. Bütün arkamda duruyor. Sadece Can Yayınlarından olan değil. Bütün, bütün kitaplar. Hangisini seviyorsanız. Kitaplarla aşk ilişkim var. Bazen göz kırpar bir yerden. Bazen hiç tanımadığım bir yazardır. Bir şey olur. Oradan bir işaret gelir. Bir ışık gelir. Bir şey olur. Bir tıkırtı. Kitap hareket ediyordur. Bak bana, beni al, beni al filan. Bir şey vardır yani. Bütün kitaplar.
Mesela Kadınlar Neden Yazdıkları Her Mektubu Erkeklere Göndermezler diye bir kitap var. Çok değerli bir kitap. Erkek Doğrama Cemiyeti Manifestosu güzel bir kitap olabilir. Ursula. Ursula okumayan herkes Ursula okusun bence. Mülksüzler güzel bir kitap. Şebnem İşi Güzel. İyilik son romanı beni çok böyle çarptı. İnanılmaz bir e, kurgusu var İyiliğin. Çok beğendim gerçekten. Ağaçtaki Kız yine Şebnem'in hani Gezi, e, Suruç ve bütün bu süreçlerin içinde Ee, inanılmaz bir e, yapıya sahip. Biz hatta şimdi onun oyun olması için uğraşıyoruz. DasDas'ta bir oyun olması için Ağaçtaki Kızın. Ee, böyle daha çok yazar var. Bence her şey okunmalı.